Turist Geziyor'dan selam olsun. Burdur gezimiz başladı. Neredeyiz? Burdur Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Burası Türkiye'nin en zengin müzelerinden birisi. 2008 yılında da Gezilesi Yer ödülünü almış. Hemen arkamızda bir Osmanlı kütüphanesi eseri var. Böyle yakına doğru gel istersen, yakından da çekelim. Bu şu anda günümüzde de kütüphane olarak kullanılıyor. Bugün maalesef içerisi kapalı. Neymiş? Bu müzenin en gözde eserlerinden birisi Pirkulzade Kütüphanesi. Evet, Osmanlı mimarisinden hemen şu yanda tuğraları da var zaten. Günümüze kadar gelmiş bir eser. Evet, hemen müzenin bahçesinde de eserler var. Şöyle hemen tarih koridorundan bir iki tur atalım. Müzenin içine doğru gidelim. Evet, bu aslan heykeli de
Lahit kapağı.
Heykelli, aslan heykelli lahit kapağı da Burdur Arkeoloji Müzesi denilince önümüze çıkan karelerden. El salla. Turist geziyor ha kuzen. <laughs> Geç sen önden istersen. Evet, şöyle bir müze yerleşim şeyi var. Girişte planı, buradan da gezi planı oluşturulabiliyor. Evet, en gözde eserlerden en üstte.
Dans eden kızlar Firiği. Bu müzenin en gözde eserlerinden biri. Evet, bunun elinde bir çalgı ile müzik çalıyor ve diğer kızlar Hero'nun etrafında dans ediyor. Evet, kendisi de burada. Hero'nun heykelbaşı. Hemen yanında da saat, güneş saati var. Yine diyor aslan ayağı figüründe, dışında bitki motifleri var. Evet, buradan da detaylı bilgisini görebilirsiniz. Yine bunlar da o zamanki kazılarda bulunan iki kafatasının canlandırılması ile yapılmış. Gerçekten de canlı gibi duruyorlar. Orası da. Evet, İmparator köşesi bu ayaklarda devasa. Evet, Hadrian'ınki şu anda maalesef İstanbul'da gösteriliyormuş asıl heykeli. Evet, bu da Marcus Aurelius heykeli. Yine bunlar da müzenin en gözde iki parçasıydı ama birisi maalesef yok. Evet, bu eserler Sagalassos. Ona da gideceğiz birazdan. Antik kentinden çıkarılmış. Evet, şurada da yine devasa bir Evet, İmparator. Vallahi ismini de okumak biraz zor. Kit. Ha.
Kolosal Apollon Kitodoros Kitodos heykeli.
<laughs> Kit. <laughs> İşte ondan. <laughs>
Hadrian dönemi.
Şöyle kızları yanımıza alıp öbür tarafa doğru geçelim. Evet. En gözde eserleri zaten detaylıca gösterdik.
Hera.
Yine sen oku onları istersen. Bu kim?
Bereket boynuzu, tanrıça gövdesi. Nike Zafer Tanrıçası.
Biraz sesli.
Bu da yine Nike Zafer Tanrıçası.
Bu da güzel. Hadi git bakalım.
Dionysos ve Satyr.
Bir daha söyle.
Dionysos ve Satyr yazıyor. Nemesis ilahi adalet savaş tanrıçasıymış.
Aa, Nemesis.
Sağlık tanrısı, kafası yok. İmza heykeli.
Evet, Antoninler Çeşmesi. Heykelleri bunlar. Ona da gideceğiz Sagalasos'ta.
Koronis'in annesiymiş. Asklepios.
Biraz sesli söylesin.
Dionysos ve Satyr. Dionysos. Sagalassos kazasından çıkarılanlar. Kül kabı. Buradakiler hep kül kabı yazıyor.
Şu da çok güzel değil mi? Bu etrafı bütün başlı, motifli.
Vazo.
Aynen. <coughs> Çocuk da tam zamanında geldi ya vallahi. Evet, bu tarafta da yine çanak çömlekler.
Zeus başları var şurada. Bunlar çekilmiyor.
Şunları da söyle de.
Poseidon kabartması var şurada.
Poseidon.
Hermes. Zeus büstü. Zeus kabartması. Şurada da yine Zeus başı var.
Evet, bu da bayağı güzel. Evet, alt katta antik kentlerde çıkan eserler. Üst katta da Neolitik çağdan günümüze doğru gelenler.
Burada bir sürü var. Bu hacılar ne diyor? Anadolu ve Ön Asya'nın diyor başlangıç noktası diyor. Yani buradaki ilk insanlık bulguları bu zamandan başlamış. Sen ışığa doğru gitsene, yansın. Yanmadı oranın ışığı. Aa, niye yanmıyor? Ötekine git o zaman. Heh, yandı. Evet, burada da kuru çay.
Kuruçay köyünden çıkanlar.
Aynı. Kuru çay höyüğü. Bir sürü höyük varmış burada.
Yine Kuruçay köyü.
Höyücek. Yani altından, takılardan. Yarım höyük. Bu da şeyde ilginçti. Yarısı günümüze kadar saklanabildiği için ismini yarım höyük koymuşlar. Aslında höyüğün tamamına ulaşılamamış. O yüzden yarım kalmış. Evet, bu da
Valerianus heykeli.
evet, İmparator Valerianus heykeli diyor.
Uyduk var.
Evet, burada da böyle görselde çanak çömleğin yapılışını tasvir etmişler.
Kandil yapılmış. Bunlar hep kandil yapmış.
Evet, kandiller. Bunlar üflemeli
Üfleme yöntemiyle cam biçimlendirme.
şekillendirme. Bunlar da ta Neolitik çağ değil mi? Bronz, tunç.
Çanta, pirinçli kaplar, bıçaklar, altın kolyeler falan var.
Hı? Evet, burada altın kolyeler falan var.
Küpe.
Burada böyle evet taşlar var, ta doğal taşlardan.
İğneler var büyük büyük.
Evet, aynı yere geldik, bitti. Dursana, sen niye geliyorsun? Burdur Arkeoloji Müzesi bu şekildeydi.
Evet, gezdik gördük. Siz de görün diye
Evet, biz gördük. Siz de görün diye bu videoyu çektik. Ne yapıyoruz? Burdur'daki diğer keşiflerimize doğru devam ediyoruz.
ilerliyoruz.
Burdur Gölü Halk Plajı'na geldik. Buradan aşağıya böyle bir yürüme yolu var. Hemen sağ tarafta da güzel güzel parklar, yeşillikler yapmışlar. Arka tarafı otopark. Hemen geride de bu yolun üstünde piknik yerleri var. Bu yolun başlangıcında piknik yerleri var. Çamlık altında masalar. Böyle çocuklar için sahalar da yapılmış. Oyun sahaları çocuklar için, gençler için basketbol.
Gelip burada denize değil, deniz gibi göle girip öncesinde sonrasında pikniğinizi yapıp çocuklarınızı eğlendirip dönebilirsiniz. Hı? Evet, Burdur'da gezilecek yerleri çektik. Ondan önce Uşak'a da gittik. Uşak videoları da kanalımızda olacak. Uşak gezi videoları. Sonra buradan sonra Salda'ya gideceğiz. Salda videosu da kanalımızda olacak. Başka nereye gitmiştik? Uşak. Denizli'ye de gittik. Aa, evet o. Evet, Denizli'de gezilecek yerleri de çektik. Onlar da kanalımızda olacak. Evet, Göller bölgesinde Burdur Gölü, Eğirdir Gölü, Salda Gölü. Bu üçünü de çekeceğiz. Burdur Gölü'nün baş kısmı bayağı bir çekilmiş. İnşallah tamamen kurumaz. Bir şey var orada. Etkinlik. Evet, şu baş kısmında bayağı bir çekilme var. Şöyle şuradan gölün yanına mı gitseydik? Yukarıda kalacağız ama. Neyse aşağıda kısa çekimler yaparız o zaman. Çöpleri toplamışlar. Merhaba. Çöp mü topladınız? YouTube kanalına çekiyoruz sizleri. Elinize sağlık. Teşekkürler. Turist geziyor. Turist geziyor. Biz de gittiğimiz yerde topluyoruz çöpleri. Sizin de elinize sağlık. Evet, Burdur Gölü'nü temizlediniz. <laughs> Evet, bizim ekip de burada. Ne yapıyor? Göller bölgesinde kuzenimiz eşlik ediyor bize. El salla. Yener Gönen ve sevgili eşi. Aa, güzelmiş değil mi? Bu da Salda gibi biraz turkuaz.
Güzel ama tertemiz.
Vallahi sallanıyor niye?
Çekeyim ya.
Evet.
Doğaçlama yaptığımız ekibimiz burada. Kendilerini tanıyalım bakalım.
Evet. Bugün evet, memnun oldum.
Kimmişler?
Adım Mustafa Beydilli, Burdur Let's Do It Turkey il temsilcisiyim. Bugün 16 Eylül 2023 Dünya Temizlik Günü. Burada Yeşilay Gençlik Merkezi gibi farklı STK'lardan gönüllüler olarak toplandık. Basın mensuplarını da çağırdık. Burdur Belediyesi'ni de çağırdık. Yani çoğu STK'yı basın mensuplarını çağırdık. Burada farklı STK'lardan gönüllüler olarak bir temizlik hareketini gerçekleştirdik. İlk başta 2008 yılında Estonya'da başladı Let's Do It Turkey hareketi. O gün bir günde 5 saatte yaklaşık 10.000 ton çöp toplanmıştı. O kadar fazla gönüllü katılmıştı ki. Şimdi de her yıl Dünya Temizlik Günü'nü Eylül ayının her 3.
Gelin gelin.
Cumartesi gününe Dünya Temizlik Günü olarak kutluyoruz.
Gelin hepiniz gelin. Siz de gelin.
Bugün de yine farklı STK'lardan bir ildeki kent ormanı, göl plajı, mesire alanları, park alanları gibi yerlerde yani insanların bir nevi farkındalık oluşturmasını sağlamak için buradayız.
Çok güzel.
Tabii yıl içinde farklı günlerde de aynı etkinlikleri yapıyoruz. Dünya Çevre Günü, Dünya Milli Ağaçlandırma Günü gibi günlerde. Ama 16 Eylül, yani her yıl Eylül ayının 3. Cumartesi günü bizim için önemli bir gün, Dünya Temizlik Günü için. Yani insanlarımız bu anlamda bilinçlenmesi için, farkındalık kazanması için temizlik anlamında ki dünyamızı kirletmemiz, park yaptığımız, piknik yaptığımız alanlarda çöp bırakmamız konusunda bilinçlenmemizi sağlamak için güzel bir hareket. Paylaşımlarınızda da Let's Do It Turkey hesabını etiketlerseniz seviniriz.
Evet. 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 Etiketleriz. Biz de gittiğimiz yerde önce çöp toplamadan video çekemiyoruz. Çünkü videoda illa çöp görünüyor. O yüzden gittiğimiz yerde biraz topluyoruz. Hatta bunun için özel bir video bile denk geldi. Aa, baktım o orada, bu burada.
Evet, güzel tesadüf oldu.
Özel shortslar da <laughs> yapıyorum. Aynen, siz de görmek iyi oldu.
Güzel tesadüf oldu.
Hepimizin eline sağlık diyelim. Lütfen çevremizi kirletmeyelim.
Teşekkür ederiz.
Türkiye'miz temiz ve gelecek nesillere güzel.
Güzel bir şekilde bırakalım. En güzel.
Evet.
Evet, Burdur gezimizdeki şimdiki durağımız neresi? Burdur Doğa Tarihi Müzesi. Burası eski bir Ortodoks kilisesiymiş. Bilgileri burada. Hemen şu yandan da bizim kuzenler bize bir el sallasın. <laughs> Evet, bu gezimizde kuzenle birlikte geziyoruz. Şimdi müzeye bakalım nasılmış. Evet, buradaki en önemli parça eski bir mamut iskeleti.
Mamutun tüm kemikleri vardı burada. Zebra ve gergedan. Ona benziyor da ismi orada gergedan olarak yazılmış.
Evet, mamutun görseli de bu şekilde. Şuradan başlayalım.
Evet.
Bunlar da neymiş?
Orijinal boynuzları.
Dişleri.
Şurada
Dişleri.
diş mi diyoruz onlara?
Boynuz üstü olur o. Evet, bunlar. Şurada bak dişleri. Mamutun
Ardıç Tekke Tepe yazmış. Kale Tepe, Ardıç Tekke Tepe. Değişik isimleri var. Şu üsttekiler orijinal, alttaki taşıyıcıları tabi yıllar içerisinde bozulmasın diye altına şey koymuşlar.
dişleri.
Bu da birebir orijinal şey.
Şu bir taraftan başlayalım. Öbür taraf bak şurada hemen. Orada yok, şurada var. Yine burada da kemikleri var. Hangi ki?
Sol arka ayağıydı galiba, değil mi? Evet, sol arka ayağı ve
Evet, burada zaten numaralandırılmış. Her bir numara kırmızı şekilde.
orijinal mamut parçası. Burada var.
Evet, şu alt çenesiydi değil mi? Alt çenesi, dişleri, evet şurada dişleri.
Devasa.
Evet, şeyde de kırmızı olan bölgesi de. Şu arkadakine de bakalım.
Burası da arka tarafı. Kuyruk kısmı.
Evet, yine şu kırmızı olan bölgelerdeki kemikler.
Biliyormuş gibi söylüyoruz da resimde gösterdiği için görüyoruz.
Heh.
Burada yine boynuzların olduğu yer. Boynuz mu artık diş mi diyeceğiz ona?
Bunun diş bunlar Erdal. Fil dişi, Allah Allah. Fil dişi şeyleri yapılıyor ya hiç.
Mamut ama bu mamut.
Ha pardon, bu fil değil he. Olsun, o da filin büyüğü. <laughs> Burada da
Kaburga.
omurga. O.
Omurgası. Omurilik.
Evet.
Şurada resim.
Omurgaları böyle cam üstten de yansıyor ama tek tek.
Şu yandan göstereyim.
Yani ayağa kaldırılmış olsa bu şekilde bir şey karşılayacak bizi. Ne orada da küçük kemikleri var. Gerçi onlar başka, aynen başka hayvanların kemikleri.
Bunlar keçi.
Yine şunlar vardı mamuta ait.
Yine arka tarafı.
Evet, kırmızı olan yer. Bunlar da
Burdur Gölü'nde yaşayan hayvanların
evet, çok güzeller. Burdur Gölü'ndeki
küçük balaban var.
ördek, boğan.
Fil.
Karşıya da mamutlardan böyle bir elektronik aynı video yapmışlar, simülasyon.
Simülasyon video yapmışlar.
Evet, şeyin bu arada içini de çekelim. Burası da sonuçta bir şey, tarihi bir kilise. Kilisenin sütunları, kabartmaları. Evet. Ne yapıyoruz Burdur'da şimdi?
Gezmeye devam ediyoruz.
Evet, Sagalosos'a doğru gidiyoruz.
Sagalos'a doğru ilerliyoruz.
Ama ne yapıyoruz bu videoda? Abone oluyoruz, yorum yazıyoruz, tavsiye ediyoruz.
Beğeniyoruz, tavsiye ediyoruz, takip ediyoruz. Görüşmek üzere.
İnsuyu mağarası. <laughs> Turist geziyor nerede? İnsuyu mağarasında.
El salla.
Evet, Burdur gezimizde sona geldik. Burdur'u gezdik, gördük. Siz de görün diye bu videoyu çektik. Ne yapalım? Abone olalım, yorum yazalım. Tavsiye edelim. Bunları da unutmayalım. Diğer keşiflerde görüşürüz. Hoşça kalın.